Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, Antalya Büyükşehir Belediye'mizin on altı Nisan iki bin yirmi bir tarihli olağan meclis toplantısına katılımı tespit edebilmek için parmak izi ile oturum açılması hususunu arz ederim.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet, katılamayan arkadaşlar mazeret var mı?
Evet Sayın Başkanım, Sayın Şefik Durdaş, Sayın Recep Karatop, Sayın Fırat Demirci, Sayın Enver Apıtkan, Sayın Ziya Yıldırım, Sayın Mutlu Ulutaş, Sayın İbrahim Özkan, Sayın Mehmet Ali Erdoğan, Sayın Hasan Özdemir, Sayın Hüseyin Balya gelemeyecekleri yönünde, katılamayacakları yönünde mazeret dilekçesi göndermişlerdir. Mazeretli sayılması hususunun oylanmasını arz ederim.
Mazeret gönderen arkadaşların mazeretli sayılmasını oylarınıza sunuyorum.
Oy birliğiyle mazeret gönderen arkadaşlarımız mazeretli sayılmışlardır.
Sayın Başkanım, on birinci maddeye göre konularımız var, arz ederim. Başkanlık makamına altı bin üç yüz altmış sayılı kanun kapsamında köy statüsünde mahalle statüsüne dönüşen yerleşim yerlerine yedi bin iki yüz elli dört sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun onuncu maddesinin ek üçüncü fıkrasına göre kırsal mahalle veya kırsal yerleşik alan vasıf değişikliği imkanı tanınmıştır. Söz konusu kanun kapsamında Döşemealtı Belediye Meclisi'nin iki Mart iki bin yirmi bir tarih ve otuz beş sayılı kararında belirtilen Kovanlı, Kılıca, Dereli, Karataş, Aşağıoba, Ahırtaş, Killik, Selimiye, Camili, Kevşirler ve Akkoş mahallelerinin kırsal mahalleye dönüştürülmesine ilişkin konunun Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin on birinci maddesine göre gündeme alınarak karara bağlanması hususunu arz ederim deyimle Yazı İşleri ve Kararlar Daire Başkanlığı'nın teklif yazısı arz ederim. Başkanlık makamına altı bin üç yüz altmış sayılı kanun kapsamında köy statüsünde mahalle statüsüne dönüşen yerleşim yerlerine yedi bin iki yüz elli dört sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun onuncu maddesinin ek üçüncü maddesinde kırsal mahalle veya kırsal yerleşik alan vasıf değişikliği imkanı tanınmıştır. Söz konusu kanun kapsamında İbradı Belediye Meclisi'nin beş Mart iki bin yirmi bir tarih ve on sayılı kararında belirtilen Ormana, Başlar, Ürünlü, Üzümdere, Maşat, Çukurviran, Düzlen, Aşağı ve Yukarı mahallelerinin kırsal mahalleye dönüştürülmesine ilişkin konunun Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin on birinci maddesine göre gündeme alınarak karara bağlanması hususunu arz ederim deyimle Yazı İşleri ve Kararlar Daire Başkanlığı'nın teklif yazısı arz ederim. Başkanlık makamına altı bin üç yüz altmış sayılı kanun kapsamında köy statüsünde mahalle statüsüne dönüşen yerleşim yerlerine yedi bin iki yüz elli dört sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun onuncu maddesinin ek üçüncü maddesine göre kırsal mahalle veya kırsal yerleşik alan vasıf değişikliği imkanı tanınmıştır. Söz konusu kanun kapsamında Korkuteli Belediye Meclisi'nin iki Mart iki bin yirmi bir tarih ve yirmi dört sayılı kararında belirtilen Çomaklı, Bozova, Bayat, Nebiler, Karabayır, Yelten, Büyükköy, Manay, Osman Kalfalar, Kırkpınar, Küçükköy, Kemerağzı, Kayabaş, Kırgın, Esenyurt, Gümüşlü, Karataş, Ulucak, Kızılaliler, Yazır, Taşkesiği, Yeleme, Yukarı Karaman, Bayat Bademleri, Kozağacı, Küçüklü, Söğütçük mahallelerinin kırsal mahalleye dönüştürülmesine ilişkin konunun Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin on birinci maddesine göre gündeme alınarak karara bağlanması hususunu arz ederim deyimle Yazı İşleri Kararlar Daire Başkanlığı'nın teklif yazısı arz ederim.
on birinci maddeye göre olan e, e, gündeme eklenecek olan konularımız bitmiştir Sayın Başkanım, arz ederim. Toplamda gündem maddemiz otuz yedi maddeden oluşmuştur, arz ederim. Tüm komisyon raporlarının okundu kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Oy birliğiyle okundu kabul edilmiştir.
Gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Gruplar adına Sayın Filiz, buyurun efendim.
Sayın Başkanım, diğer gruptaki arkadaşlarımız için de uygun ise gündemin iki dahil, on bir dahil Plan Bütçe Komisyonu raporları oy birliğiyle karar altına alınmıştır. Biz de toplu oylanmasını ve komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Evet, Deniz Hanım'ın önerdiği şekliyle Sayın Çetin AK Parti grubu
AK Parti grubu olarak uygundur.
Uygundur başkanım.
olarak, Sayın Senirli uygundur. Sayın Yazar, Sayın Acır,
İYİ Parti grubu adına uygundur başkanım.
Uygundur başkanım.
Sayın Manavoğlu.
Uygundur başkanım.
Evet, kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on ikinci maddesi arz ederim.
Sayın Başkanım, e, yine gündemimizin on iki dahil, otuz bir dahil İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporlarında oy birliğiyle karar altına alınmış gündem maddeleridir.
Sayın Filiz, gruplar adına.
Biz toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Deniz Hanım'ın önerdiği şekliyle Sayın Çetin,
AK Parti grubu olarak uygundur başkanım.
Sayın Senirli, Sayın Yazar, Sayın Acır,
Uygundur başkanım. Uygundur başkanım.
Uygundur başkanım.
Uygundur başkanım.
Sayın Manavoğlu uygundur. Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Geyikçi kullanıyor musun?
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin otuz ikinci maddesi arz ederim.
Plan büt, pardon, İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporunun e, dan geldiği şekliyle kabulünü öneriyoruz.
Gruplar adına. Sayın Çetin.
Uygundur.
Sayın Senirli.
Uygundur.
Uygundur.
Sayın Yazılar. Sayın Acır, Sayın
Uygundur başkanım.
Uygundur başkanım.
Manavlı. Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin otuz üçüncü maddesi arz ederim.
Bu başka bir şey daha.
Gruplar adına Sayın Filiz.
Başkanım, komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz. İtirazların uygun olmadığı.
Sayın Çetin.
AK Parti grubu olarak itirazın kabulü uygundur. Komisyon raporuna katılmıyoruz.
Komisyon raporuna katılmıyoruz.
Katılmıyoruz.
Komisyon raporu uygundur başkanım.
Sayın Acır.
Komisyon raporu uygundur başkanım.
Sayın Manavoğlu.
Uygundur başkanım.
Evet. Oylarınıza sunuyorum. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Gündemin otuz dördüncü maddesi arz ederim.
Komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz başkanım.
AK Parti grubu olarak katılmıyoruz başkanım.
Komisyon raporuna katılmıyoruz başkanım.
Komisyon raporu uygundur.
Komisyon raporu uygundur başkanım.
Uygundur başkanım.
Kabullü.
Ekle. Eklendi başkanım.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin otuz beş, otuz altı, otuz yedinci maddelerinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Oylarınızı sunuyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, eğer meclis tarafından da uygun görülürse Mayıs ayının meclis toplantısını on Mayıs Pazartesi günü saat iki arz ederim.
Bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar, gruplar? Evet, uygundur. Almış olduğumuz kararlarımızın Antalya'mıza, sizlere, bizlere hayırlar getirmesini diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim.